Evet, startı verdik. Değerli izleyenlerimiz, üç gün önceden sosa yatırdığımız etlerimizin bugün muhteşem ızgarayla buluşmasına hep beraber şahitlik edeceğiz.
Allah Allah.
Hazır mıyız? Veysel tut.
Hazırız, hazırız.
Gördüğünüz gibi Dallas steaklerimiz efendim bir değil. Bakın. Tartıya koysam bir kilo, bir kilo. Hemen ne yapıyoruz? Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Veysel tut beni. Hemen fazla sallanmadan hemen yapıyoruz gösterimizi efendim. Mangalla buluştu. Şahitsiniz. Şahit misiniz?
Oo, evet.
Buluşturuyorum.
Konuşturacağım tabii.
Buluşturuyorum. Şahit misiniz? Of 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 of. Kral, kral. Efendim kaptanım kral köprü üstünde beni seyrediyor. Alkış yapıyor oradan bana. <laughs> Şu şurayı çek. Yakın çekim yap şuna. Şöyle bak bak bak. Şu ete bak. Şu ete bak.
Anam anam.
Nerede var? Nerede var? Evet, gördüğünüz gibi bir mangal sefamız daha devam ediyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz efendim.
Vay.